Arkadaşlar çok heyecanlıyım. 3 tane sürpriz var. Ups. Ne bu? Allah aşkına.
Yılbaşı hediyesi. Birinci sürpriz. Bir, iki, üç.
Aa!
Birinci sürpriz. Gel bakalım açalım. Ama oraya gitme, gel.
<laughs> Sürpriz.
Birinci sürpriz. Bir dakika, tahmin et bakalım.
Bilmiyorum.
Ama sen benden kaç aydır istiyorsun? Tahmin et.
Ne oluyor?
Sen kaç aydır ne istiyorsun? En çok.
Bilmiyorum.
O kadar çok şey istiyorsun ki sen de unuttun.
Unuttum.
Ağza bak.
Deniz kızı Barbie.
Hem de ışıklı. Ay, pilleri de düştü. Bunlar pilleri. Sakin ol, sakin ol. Önce şu poşetten bir kurtul. Aç bakalım üçüncü hediye.
Aa.
Bir, iki, üç.
Aa, bu neden böyle bir kutu?
Bilmiyorum. Ya biraz merak et bakalım, tahmin et.
Bilmiyorum ki.
Ben de unuttum ne aldığımı, biliyor musun?
Bu ne?
Aa, Barbie'ye başka bir elbise almışım. Aa, iki tane mi bu?
Aa, Allah'ım yarabbim.
Abo,
Burada bu.
Barbie'nin tableti, başka bir giysi. Bunda da ne o? Kolyeyle bilezik, bir de başka parmak bir giysi var. <coughs>
Üstüne de bu var.
Evet, yan yana koy bakalım bir. Onu da yan yana koy. Aa, Barbie'nin giysileri yok diyordun. Barbie'nin giysilerini bana bugün Barbie'nin giysilerini al demiştin, hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Balkona gelmiştin. Ama çok az giysisi var Barbie'nin demiştin. Bir de Barbie deniz kızı al demiştin.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle ben bu deliği geçiyorum parmağıma. Şimdi bakın. Kuyruğuna dikkatli bakın. Görüyor musunuz? Işıklar var. Burada da bu var. Bakalım içini açacağım. Ama burayı açmak çok, çok zor tabii.
Elini ağzına götürme.
Anneme babama çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim baba.
Güle güle kullan. Yılbaşı hediye.
Ay bana da istiyorum. Bana da. Bana da baba.
Nasıl sana da? Gözüne gelir. Hayır. Kuzum.
Ha? Bunlara da.
Hayır, onlardan çıkmaz sonra bak. Kuzum bebeklerden çıkmaz.
Aa.
Üzülürsün bak. Yapma.
Kristoff'a bakın arkadaşlar. Ne hale gelmiş.
Gel.
Geldim.
Sık. Sen ben tutuyorum. Hayır, hayır. Öbür elini kuzum. Niye ters tutuyorsun kuzum? Kuzum. Sadece parmağın görünsün. Ha. Bas bakayım gücün yetecek mi? Bas. Bas, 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 bas. Elleme kuzum. Kuzum zararlı mı bilmiyoruz. Elleme. Öbür elini nasıl göster?
Aa. Ay.
Nasıl gösterdim size elini? Öbür ellerini çek oradan. Bas. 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 Tamam. Yeter, yeter. Her tarafa gitti.
Ne olur baba.
Ha, ne olur? Altına. Altına durmasın. Direkt gözüne gider. Kuzum gözüne gider. Tam el sağlık.
Nesine basacağım. Göreceğiz. Huu. Babama, anneme çok teşekkür ediyorum. Ben çok istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Dur. Ben ışığı açayım. Siz de görün güzelliğini. Bakın. Saçları da böyle azıcık pembeymiş değil mi? Yanlardan. Böyle çok güzel. Yumuş. Bakın ışık da nasıl bakın. Burada da görünüyor ama azıcık görünüyor yani. Güzel görünmüyor. Azıcık. Bakın Barbie'nin güzelliğine bakın. Ruju bile var. Gerçekten harika. Çıp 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 çıp.
Işığını açsana Sidelya.
Ne?
Işığını.
Bu.
Işıkta acaba açılır mı?
Böyle yapıyorum artık yeter.
Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın burada tacı var. Bakın burada da kolisi var, burada böyle sarı var. Bu da rengarenk değil mi? Bakın arkadaşlar, gece lambası gibi olabilir. Bakın çünkü görüyor musunuz? Bakın burada da bunlar var. Pembe, mor, bir de mavi. Gözleri yine mavi çıktı, Allah'ım yarabbim. Artık bye arkadaşlar. Benimle babam aldı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve istek videolar göndermeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve Instagram'daki olan videolarda beni izleyebilirsiniz. İyi yıllar Türkiye. Hayat eve sığar.